Kur'an-ı Mucizül Beyan münkesir bir gönle örselenmiş hissiyata ve bir şey bekleyen insan kalbine hitabını tevcih edip onu ele aldığı zaman insandaki bütün letaif, bütün duygular Yaratılışları hikmeti istikametinde bir gelişme, bir mesafe kat etme kaydetmeye başlarlar. Okuduğum sureyi Celile-i Kerimede Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam onun hissiyatı, onun efkarı, onun duyguları, onun kalbi ele alınmıştır. Fakat vaz'ın böylesine hususi olması diğer insanların bundan istifade etmemesini gerektirmez. Bu hususi vazın altında bütün insanların hissiyatına, bütün insanların efkarına, bütün insanların duygularına tevcihi kelam ederek hepsini kendi hissiyatları içinde ele almakta, kendi dava ve anlayışları içinde ele almaktadır. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Cereyan eden hadiseler altında, hadiselerin çarkları altında hissiyatı örselenmiş, kalbi kırılmış, duygularında solma olmuştu. <laughs> hadiseye bunu bağlamak doğru değildir. Binlerce hadisenin kendisini yıldıramadığı Nebi'nin böylesine sarsıntısını bir tek hadiseye bağlamak doğru değildir. Yığın yığın hadiseler vardır. Ve yığın yığın hadiseler naklederler onun bu hale gelmesine sebep olarak Cibril getirip başlattığı Allah'ın emriyle vahyi bir aralık getirmez olur. İlahi alemle hayti uzat olan vahyin kesin Peygamberin ulvi aleminde, iç aleminde ürpertiler, dalgalanmalar, sarsıntılar meydana getirir. Allah'la münasebetin, ın manasını anlar kesikliği manasını anlar. Evde Hz. Hasan, Hz. Hüseyin'in bulundurdukları bir köpek yavrusu vardır. Ama bu hadiseyle vahyin inkıtağı meselesi arasında münasebet kurmak çok zordur. Çünkü büyük bir zaman farkı vardır. Onun için Cibril, af içinde köpek yavrusu bulunan eve girmediği için vahyi inkıta uğramıştır derler. Allah Resulü'nün huzuruna gelip el açıp dilenen bir sahil vardır, onu naklederler. Allah Resulü'nden dilenerek aldığı parayı götürür öbür tarafta başkasına, onunla bir şey satar, alır, ticaret yapar. Hazreti Osman karşısına çıkar, o parayı onun elinden alır, karşılığını verir, yine parayı resul e, ekleme getirir, hediye eder. Bu ameliyete kerrül eder. Allah Resulü kim bilir kaç defadan sonra adama, Birader sen sahil misin yoksa tüccar mısın der. Denir ki mukarrebin olduğu için bundan dolayı vahyi inkıta uğradı, ilahi alemle hayt uslat kesili verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem daha başka sebepler de vardır. Hususiyle vahyin bidayetinde, bidayetinde birkaç gün ilk başta vahyi başladığı halde, gelmeye devam ettiği halde kesildiğinden ötürü ciddi teessürle dağlarda, kırlarda, tepelerin başında gezer, teessürünü oralara dökmeye çalışır. Bu vakaların hangisi buna sebebiyet verirse versin, şurası muhakkak ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam, Allah'la arasında olan alakanın, nebilik ve mabudiyet alakasının, halk olma, mahluk olma ve salih olma alakasının bir an vahyin gelmemesi suretinde inkıta uğramasıyla müteessir olmuştur. Onun için sağından solundan bu meseleyi hafife alan, istihza eden, hususiyle bunlar arasında muhtemelen amcasının hanımı, Kur'an-ı Kerim'de Tebbet suresinin nazil olmasına vesile olan kadın vardır. Galiba şeytanın gelmemeye başladıdır. Haşa Resul-ü Ekrem'e mecnun nazarıyla bakar. Onu vahy adına konuşturan şeydi de cinlerin uydurduğu, ortaya attığı eracip olarak tavsif eder. Haşa ve kella. Resul-ü Ekrem'in bundan da kalbi kırılmıştır. O Allah sana veda etti ve seni bıraktı, terk etti, darıldı sana der. Bu da Resul-ü Ekrem'i daha eder, temelden sarsar. İşte Canının gıttağı gidildi, Kalbinin daraldı. Ulvi nefsinin bunaldı. İnsaniyeti ulviyesinin Allah'tan inkıta endişesiyle temelden sarsıldı. Dakikada ve duha suresi nazil oluverir. Önce kuşluğa yemin edilmektedir. Duha o demektedir. Duha esnaf arasında, Evliya-i Kiram, Esfiyah-i Zem arasında Resul-i Ekrem'in isimlerinden birisidir. Ona kuşluk dediler. Adını ele alarak duha diyerek ona kasem etti. Ha <laughs> diye seslendiler. Ya Taha diye seslendiler. Ya Yasin diye seslendiler. Arkasından da Valleyli İza Seca geliyor. Örtüsüne bürünen, paltosunu başına çeken, battaniyasına sarılıp yatan gecenin tasviri vardır bunda. Örtüsüne büründüğü, tam bir karanlığın hüküm ferma olduğu, her şeyin sükûne erdiği o geceye de kasem olsun Allah diyor Celle Celaluhu. Burada benim anladığım iki nükte, aklıma gelen iki nükte var. Bir vahyin başlamasıyla insanlığın karanlık alemi, karanlık geceleri gündüze vermiş. Yepyeni bir gün olmuş, o günün kuşluğuna ulaşılmıştı. Her şey başlarını okşayan güneşin ziyarları altında, zevk ve şevk içinde, neşve içinde hayatını sürdürmeye çıkıyordu. Bu bas talinin, basit isminin muktezasıydı. Mevla ciddi bir imbisat ve inkişaf vermişti. Birdenbire karanlık gece leyli yazda sona ermiş, bir gündüz meydana gelmişti cenneti andırır. Bu kuşluk kıvamına gelip, dem dem olup gün gün tuttuktan sonra birdenbire ortalığı bir gece kaplayı vermişti. Bu Resul Ekrem'in şahsi hayatında vahyin inkıtağı ve içinde fırtınanın fırtınayı takip etmesi şekliydi. Bu insanlığın hayatında vahyin muvakkaten dahi olsa inkıta uğraması, onların tenevvürlerinin aydınlanmalarının gecikmesiydi. Onun için de Resul Ekrem'in şahsi hayatı adına da insanlığın bütün umumunun umumi hayatı adına da bir gecenin örtüsüne büründüğünü, paltosunu başına sardığını, uykuya daldığını, bir sükûnetin, bir sükûnun hüküm fermi olduğunu görüyoruz. Allah, İslam'ın inkişaf ettiği, duha olan Nebinin zuhur ettiği, duhaya yemin ettiği gibi, kabız isminin muktezası olan, neyle de örtüsüne bürünen, karanlığıyla hüküm ferme olan geceye de yemin ediyor. Bunların her ikisi de Allah'ın değişik iki isminin muktezasıdır. Denizlerden yukarılara doğru gelen dalgalar gibi bazen de dalgalar gelir, bazen de korkunç cezirler halinde denizin derinliklerine doğru çekili çekiliverir. Bu Allah'ın muktezasıdır. Ve bu kainatta cari hadiseler içinde sık sık yakaladığımız ve gördüğümüz, birbirini takip eden hadiseler cinsinden hadiselerdir. Sana bir an olur. Bütün dünya sana verilse doymazsın. Bütün dünyayı hafife alırsın. Bir futbol topu kadar dünyanın senin nazarında kıymeti kalmaz. Bazı anda olur ki dünyaya ait en küçük bir hadise karşısında mağlup olursun. Küçük bir hadise karşısında dize gelirsin. Küçük bir cazip şey karşısında secde edersin. Rükua varırsın. Bunlar senin maruz kaldığın, ve kainatta ilahi kanun olarak cereyan eden şeylerin muhtezasıdır. Duhada bahsit ismi muhtezasını gösteriyordu. Ve Leyli İsa Seca'da da Kabız ismi muhtezasını gösteriyordu. Allah ona da yemin ediyor, ona da yemin ediyor. Kalbi kırık nebi teselli ediyordu. Ma wadda'aka rabbuka ve ma Sana senin Rabbin sana veda etti, bıraktı. Senin Rabbin sana darıldı diyorlar. Rabbin ne sana veda etmiştir ne de sana darılmıştır diyordu. Baka veda etme bırakma manası sadece bu söz söylenseydi Allah'ın dargın olmadığı, gazaplanmadığı anlatılmış olmazdı. Onun için ma veddaike dedikten sonra Rabbin seni terk etmedi bırakmadı ama Rabbin sana darılmadı da onlar öyle deseler dahi darılmadı da diyordu. Belli ki bizim esbab-ı olarak Ortaya sürdüğümüz hadiselerle ayetin nazil olması arasında çok da ciddi münasebet görülmüyor. Çünkü Allah Celle Celaluhu mukarrebinin günahından ötürü şayet vahyi inkıta uğrattıysa bir darılma olacaktı. Doğru söyleyen Allah ferman ediyor, Rabbin sana darılmadı. Habibi Edib'in kalbinden Allah'ı hoşnut etmeyen hiçbir şey geçmedi ki Allah ona darılsın, Allah ona gazaplansın. Ma vadda'ak rabbuka ve ma qala. Ve'l-âhiretu hayrun laka minel Herkes için ahiret, herkes için yarın bugünden hayırlıdır. Bugünün dünyanın yarını olan ahiret dünyadan hayırlıdır. Şu dakikada kapsaline maruzsunuz. Şu dakikada sıkıntı içindesiniz. Şu dakikada çeşitli infilaklar, iftiraklar vardır. Şu dakikada kaynaşmalar vardır şu dakikada huzur ve endişenizi sarsan hadiseler vardır. Ama bunların berasında hayır vardır. Hiçbir hadise sizi sıkmasın, hiçbir hadise müteessir etmesin. Nasıl Habibi Edib'ine kapsalini anlatıyor, sen merak etme, yarının daha hayırlı olacak. O en sıkıntılı günlerde Hz. Ebu Bekir'in işi ele alacağını, Hz. Ömer'in işi ele alacağını, İslam ordularının cihanın yedi kıtasında atlarıyla kişniyen atlarıyla hüküm fermi olduklarını gösterecekleri o devre işaret ederek, yarının bugünden hayırlı olacaktır, adın anılacaktır, sen müminlerin kalbinin Kâbesi haline geleceksin. Namazda teveccüh ettikleri zaman Beytullah'a senin adını anmadan, bu şifreyle o kapıyı çözmeden Allah'ın kapısına teveccüh etmeyeceklerdir. Yarının bugününden hayırlı olacaktır. Binlerce, milyonlarca mümin, milyarlarca insan seni en âli evsafla dile getirecek, anacak, tazimle senin karşında serfuru edecek ve inkiyat edeceklerdir. Ahiretin senin için hayırlı olacak. Yirin yirin şefaat dileyen ve dilenen, arkanda saf bağlayan, serfuru eden, binlerce keda dilen, dil, dilenciliğiyle senin gibi sultana müracaatla sen onlara şefaat edecektin. Şu andaki sıkıntıyı unutuver, istikbaldeki genişliğe ve vüsate bakıver, Basit isminin hüküm ferme oluşuna bakıver. Bütün bunların altında bu manalar bulunduğu gibi, ümmeti Muhammed'in her devrine bakan keyfiyetlerde müşahede ediyorum. Şu anda bizi temelden sarsan ve daidar eden hadiselerin cereyan ettiğini görebiliriz. Şu anda hadiselerin seyri bize huzur verici mahiyet olmayabilir, öyle cereyan edebilir. Fakat madem bir hareket vardır, madem bir faaliyet vardır, madem kaynama vardır, demek ki yekne saklıktan çıkmış oluyoruz. Demek ki ataletten kurtulmuş oluyoruz. Demek ki hissiz ve duygusuz oturmadan kurtulmuş oluyoruz. Demek ki fikir hayat, hayatımız, ufuleleriyle faaliyete geçmiş bulunuyor. Bütün fonksiyonlarıyla faaliyete geçmiş bulunuyor. Demek ki bunun arkasında bir hayır var. Velel ahiretu hayrun leke minel ula. Ve ben Allah affetsin. Sadece bir zamir değiştirerek şöyle diyeyim. Velel ahiretu hayrun lekum minel ula. Ahiret Encam netice sizin için şu anda yaşadığınız dakikalardan daha hayırlı olacaktır. Şu anda çektiğiniz sıkıntılar, kabız isminin muktezası ise Allah bir hükmünü icra etmek için bu sahneleri hazırlayıp, bu tabloları hazırlayıp sahneye sürdüyse sizi güldürecek, nesli atiyi güldürecek, kalplerinize inşirah verecek, şu kaynamaların, şu sürtüşmelerin, şu vuruşmaların, şu anlayışsızlıkların verasında, verasının verasında sizi gerçek huzura ve inşira kavuşturacak günleri yatmaktadır. Cennete kadar saadet dolu Allah'ın günleri yatmaktadır. Manasını size, işari yolla tefhim etmektedir, ihtitar etmektedir, kalplerinize inşirah vermektedir. İşte eğer cemaat olarak eğer cemaatlerin, cemaatlerin cemaatinin reisi olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dar ve münkesir kalbinin tamir edilmesi, hangi yönü yönüyle meseleyi ele alırsanız alınız, Kur'an kendine has edasıyla kırık kalp diye ele alıyor, iltifat ediyor, hissiyatını okşuyor, ona ümit veriyor, dolu ümitlerle onu ebediyete doğru sevk ediyor, saadete doğru sevk ediyor, şefaat-i uzmanın hüküm ferm olduğu aleme doğru sevk ediyor. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri muvakkat kalaklarımıza ve sıkıntılarımıza sabrı cemil versin, dayanmaya bizleri muktedir kılsın. Ve şu kaynaşmaların, kaynamaların, sürtüşmelerin, vuruşmaların encamını ümmeti Muhammed'i hoşnut, kefere ve fecereyi dilgir edecek keyfiyette tecelli ettirsin. Müminleri mesut, شاف لا محصون الى السن الا ان احسن الكلام وأبلغ النظام